Gurbette yaşayan Iğdırlılar ilginç bir uygulamaya imza attı. Aralarında para topladılar, bir drone satın aldılar. Peki sebebi ne bunun? Yanıtına bakalım.
Köylerine duydukları özlemi gidermek için drone aldılar. Kayısısıyla, pamuğuyla ünlü Iğdır'ın güzel köylerinden Yaycı. Bugünlerde üstünde hep drone uçuyor. Sebebi ise gurbette yaşayan Yaycılılar.
Iğdır'dan, yani Yaycı köyünden uzakta köylülerimiz köyümüzün özlemini gidermek için köyümüze drone aldılar. Köy hasretini, köy özlemini gidermek için para topladılar kendi aralarında ve bana köyün videolarını çekmem için drone aldılar. Kendilerine buradan teşekkür ediyorum.
Köylerinden binlerce kilometre uzakta gurbette yaşayan Yaycılılar doğdukları, büyüdükleri toprakların hasretini çektikleri için kendi aralarında topladıkları parayla Yaycı köyüne profesyonel drone aldılar.
Drone almak için dışarıdaki bizim köylülerimiz de yardımcı oldu Ercan'a. Allah onlardan da razı olsun. Allah onların paralarına, ceplerine bereket versin.
Faaliyetlerini kayıt altına alan drone'un görüntüleri Yaycı köyüne ait sosyal medya hesabından paylaşılıyor. Görüntüleri izleyenler de hem doğdukları topraklardan kopmuyor hem de köylerine olan özlemi gideriyor.
Iğdır'dan uzakta olan Iğdırlılara, köylülerime Iğdır'ın güzelliklerini göstereceğim, göstermeye devam edeceğim. Onlar için işte Iğdır'daki çiçekleri, ağaçları, bahçeleri videosunu yapmak için bugün Iğdır'ın işte Yaycı köyünde bu bahçeye geldik. Kayısı çiçeklerinin videosunu çekmeye.